Depremzedelerin başka şehirlere taşınmak zorunda kalması bazı insafsızları da harekete geçirdi. altı yedi bin liralık evlere on üç on dört bin lira istemeye başladılar bile. Yüreklere su serpen haber tabii fırsatçılara karşı mali şubenin harekete geçmiş olması. Yaptırımlar arasında hapis cezası da var.
Faiz kira artışı çok üst noktada. Mali şube bu manada denetlemeler yapacak.
Biz depremzedeyiz. Ben eski fiyattan altı bin liradan tutamaz mıyım?
Yok kardeşim, mümkün değil. Zaten çok fazla depremzede var.
Ankara depremin ardından en çok göç alan illerden biri oldu. Evleri yıkılan veya kullanılamaz hale gelen depremzedeler başkentte ev arıyor. Ancak işleri hiç kolay değil çünkü fırsatçılar yirmi gün içinde beş bin liralık konut kiralarını on beş bin liraya kadar çıkardı.
İl Ticaret Müdürlüğümüze bunun listesini gönderdik. İlan sitelerindeki fiyat artışının fotoğraflarını çektik. Vatandaşları aradık, ikaz ettik. Bakın bu çok fahiş fiyat, insani yönü de var bu işin diye.
Peki bu fahiş artışlara kim neden oluyor? Emlakçılar mı yoksa ev sahipleri mi? Biz de şimdi bir depremzedeymiş gibi her iki tarafı da arayacağız. Bakalım artışın sebebi ne?
Biz o işin içerisinde olmadık, olmayacağız. Ankara'da yedi bine yakın emlak danışmanımız var kayıtlı. yedi bin kişinin içerisinde üç beş tane bu işi yapan e, art niyetli insanlar çıkabilir.
otuz bir bin lira e, istenmiş sanıyorum değil mi?
Evet.
İndirim yapma şansınız olur mu?
Yani pek düşünmüyoruz. İnanır mısınız? Bir haftada işte mesela iki tane vardı, ikisi de tutuldu.
Vicdansızlık, başka bir şey de fırsatçılık.
Ancak fırsatçılara kötü haber. Mali şube ekipleri emlak sitelerindeki tüm ilanları mercek altına aldı. Son yirmi gün içinde fırsatçılık yaptığı tespit edilenlere hapis de dahil yüksek cezalar yolda.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı fahiş kira artışı uygulayan ev sahibi ve emlakçılar için harekete geçti. T C K iki yüz otuz yedi yani fiyatları etkileme suçundan bu kişiler hakkında işlem uygulanacak. Bir yıldan üç yıla kadar da hapis cezası verilecek. yirmi gün öncesine kadar yedi bin beş yüz lira kira isteniyordu. Şu an ama bu evi ben kiralamak istesem on dört bin liraya çıkmış durumda. yirmi günde ne değişti?
Doğal afetten dolayı Ankara'ya talep arttı. Etraftaki evlerde bazı fırsatçılar fiyatları arttırdığı için ve bu durumda da tutulduğu için ev sahipleri de kendi fiyatlarını arttırıyorlar.
Şikayet ve incelemelerin ardından yalnızca hapis cezası verilmeyecek. Ayrıca kirası haksız yere yükseltilen evler iki yıl süreyle mühürlenecek. Fırsatçılıkla mücadelenin ilk örneği Malatya'da yaşandı. Depremzedelerden iki kat fazla kira isteyen ev sahibi ihbar üzerine tespit edildi. Evine iki yıl boyunca satış ve kiralama yasağı getirildi.
Bir haftada yaklaşık iki kat artmış ama neden böyle oldu?
Piyasa artıyor kardeşim.
Ben eski fiyattan tutamaz mıyım?
Yok kardeşim, mümkün değil. Zaten çok fazla depremzede var. Talepler çok yüksek orada. Sen şimdi değil de haftaya arasan beni, o sefer de on beş isteyeceğim senden.